Şu ana kadar yaptığımız YOLO uygulamalarını hep Google Colab üzerinde, e, Google Colab'ın bize sağladığı Tesla T dört G P U'su ile yapmıştık. Bu videoda da kendi bilgisayarımızda bir model eğitebilir miyiz? Yani, e, Colab'a bağlı kalmadan, çünkü bağlantı kopuyor, çeşitli hatalar oluşabiliyor. Bu durumun önüne geçmek için de hani acaba bilgisayarda bu işi nasıl yaparız diye bir soru işareti varsa bunun işlem adımlarını yapıp öncelikle bir deneme işlemi yapacağız. Eğitim kısmına da kısmet olursa sonra bakarız. Bunun için bize CUDA destekli bir, e, ekran kartı lazım. CUDA dediğimiz şey Nvidia tarafından geliştirilen bir paralel hesaplama platformudur. CUDA destekli ekran kartları bu platformun kullanımına uygun şekilde tasarlanmış ve bilimsel mühendislik ve diğer hesaplama yoğun uygulamalarında önemli performans artışı sağlamıştır. CUDA destekli ekran kartları genellikle Nvidia'nın GeForce, Quadro veya Tesla gibi, e, alt modelleri altında satılmakta ya da bulunmaktadır. Bu kartlar yüksek hacim gücü, daha doğrusu yük-, yüksek işlem gücü ve bellek kapasitesi ile donatılmıştır. Paralel hesaplama yapabilen özel işlemciler içerirler. Bu sayede yüksek performans gerektiren işlemler daha hızlı ve daha verimli bir şekilde gerçekleştirilebilir. Mesela biz bu modellerin eğitimini zaman zaman derin öğrenmede hep C P U kullanarak yapmıştık. Yani bilgisayarımızın merkezi işlem birimi, Intel dediğimiz artık ya da A M D, e, işlemcileri üzerinden yapmıştık. Peki G P U'da neden yapalım e, ya da hangisi hızlıdır gibi bir soru işareti kafamıza takılabilir. G P U'lar Graphic Processing Unit, C P U'lar da Central Processing Unit olarak ifade edilir. Farklı tasarıma sahip iki farklı, e, işlemci türüdür. C P U'lar genellikle seri işlemler yapabilen, yani aynı anda tek bir işlemi tamamlayabilen hızlı bir şekilde daha esnek ve programlanabilir işlemcilerdir. G P U'lar ise, e, yüksek derecede paralel işlem yapabilen, yani bir anda birçok işlemi tamamlayabilen ancak daha az programlanabilir işlemcilerdir. Görüntü işleme işlemleri genellikle büyük miktarda veri içeren matrisler üzerinde yapılır. Bu matristeki her bir veri öğesi işlem için ayrı bir iş parçası olarak ele alınabilir. C P U'lar, daha doğrusu G P U'lar yüksek derecede paralel işlem yapabilme yetenekleri sayesinde bu işlemleri, yani görüntü işlem, e, işleme işleminden bahsediyoruz. Şöyle bir görsel bulalım güzel.
E, bu işlemleri daha hızlı bir şekilde gerçekleştirebilirler. Örneğin bir görüntünün piksel renklerini hesaplamak ve yeniden boyutlandırmak için gereken işlem G P U'lar tarafından çok daha hızlı bir şekilde geliştirilebilir. Burada bir görsel var. Bakın bazı şeyler vermiş zaten burada. Ayrıca G P U'lar genellikle yüksek sayıda işlem birimi içerirler ve çok sayıda veri işleme işlemi gerçekleştirilebilirler. Bu da C P U'ların, e, gerçekleştirdiği işlemlerden daha hızlı sonuçlar almasına yardımcı olur. Sonuç olarak G P U'lar yüksek derecede paralel işlem yapabilmekleri sayesinde, e, ve yüksek sayıda işlem birimi içermeleri nedeniyle C P U'ların gerçekleştirdiği işlemlere kıyasla daha hızlı sonuçlar sağlayabilir. Bu nedenle büyük veri işleme, görüntü işleme ve benzeri hesaplama işlemlerinde yoğun bir şekilde kullanıldığında G P U'lar bize, e, büyük oranda katkı sağlar. Mesela burada da bir görsel verilmiş. Mesela benim bilgisayarımın işlemcisinin i beş olduğunu varsayarsam ben üzerinde dört tane çekirdek vardır. E, i yedi işlemcinin üzerinde de sekiz tane çekirdek vardır. E, bir kontrol edelim. i yedi çekirdek sayısı. <clears throat> Bakın sekiz çekirdeklidir diyor i yediye. i beş dört çekirdeklidir. Ee, şöyle bakalım. Pardon, altı çekirdeklidir i beş. i üç de dört çekirdeklidir. Şimdi e, burada mesela i beş işlemci muhtemelen bu. Burada da bir tane grafik işlemci var. Bakın işlemcilerin her birinin hızı çok, e, buraya göre yavaş olmasına rağmen paralel ve aynı anda bu verileri işleyeceğinden burada bakın seri bir <clears throat> veri işlemeden bahsetmiştik. Verileri sırayla alacağından dolayı bu işlem çok daha uzayacaktır. Yani burada çok fazla banko var. Gel-, gelenler hemen bankoya yerleştiği için, e, sorunları çözülüyor. Burada ise aynı anda maksimum altı ya da sekiz tane banko olduğu için bu grafikleri işleme süreleri günlerce, haftalarca sürebiliyor. Yani çok uzun sürecek işlemleri G P U'larla kolaylıkla yapabiliriz. Mesela biz önceki uygulamalarda, yani YOLO'la yaptığımız Colab üzerinden gerçekleştirdiğimiz eğitimlerde, e, Tesla T dört ekran kartını kullanıyorduk. Bu ekran kartının üzerinde de yaklaşık beş bin yüz yirmi, bazı kaynaklarda dört bin olarak, bazılarında üç bin beş yüz olarak geçer. E, bu kadar, e, CUDA çekirdeği bulunmaktadır. Mesela ben kendi bilgisayarıma konuşacak olursam şu an kullandığım özellikler Aygıt yöneticisi, görüntü bağdaştırıcı. Bakın GeForce G T dört yüz otuz. E, bu grafik işlemcinin üzerinde doksan altı tane CUDA çekirdeği bulunmaktadır. Benim bir de dizüstü bilgisayarım var. Onda da Nvidia G T X, GeForce G T X bin elli ekran kartı var. O ekran kartının üzerinde de yaklaşık altı yüz kırk tane CUDA çekirdeği var. Şayet ben bir grafik işleme işi yaparsam muhtemelen di-, diğerini kullanırım. Biz burada sadece demo yaptığımız için bir anlatımda bulunacağız. E, çok uzun uzadıya eğitimi burada çekmeyeceğim. Ama, e, bu işlemleri yapmak için de, yani kendi bilgisayarınızda model eğitmek istiyorsanız da bu durumda Nvidia destekli bir, e, ekran kartına ihtiyacınız var. Peki bu, e, elimdeki ekran kartı acaba, e, grafik işleme işlemleri yapabilir mi derseniz de bakın burada C U D A'nın desteklediği, e, ekran kartlarının listesi var. Buradan ulaşabiliriz. Bakın şu başlık altında Enable GeForce and Titan Products'ın altında acaba benimki uygun mu diye bakıyorum. Mesela bende bin elli var ama burada listede olmamasına rağmen, e, bu işlemleri yapabiliyorum. Yine dört yüz otuz zaten dört yüz serisiyle başlıyor bu. Bakın G T dört yüz otuz. Bu da aynı şekilde CUDA destekli bir ekran kartı, yani şu an çalıştığım bilgisayar. Buradan da bu eğitimleri gerçekleştirebilirim. Peki bize ne lazım? Öncelikle ekran kartınızın Nvidia'nın orijinal Nvidia ekran kartı güncelleme diyelim. Kendi sitesine girip güncel, e, ekran kartı, bakın şurada buldu benimkini hemen, dört yüz daha önce de muhtemelen arattım. Bu driver'ını indirmemiz lazım. İngilizce indirmenizi öneririm ve İngilizce kurmanızı öneririm. Sonra, e, bu G P U driver'ını yükledikten sonra, yani ekran kartını yükledikten sonra tekrar ben yüklemeyeceğim bunu. CUDA Toolkit Archive diye internete yazıyoruz. Girdik siteye. Bakın buradan on bir nokta yedi versiyonunu indireceğiz. Bu sonraki versiyonlarla ben denemedim. E, muhtemelen şunlarla bizim kullanacağımız bir de zlib kütüphanesi var. Bunlar ç- çalışmayacaktır. Ben şunu kullanmanızı öneririm. Yani eski versiyonlara ulaşabiliyoruz. Çok büyük farklılıklar yok. on bir nokta yedi versiyonunu indirebilirsiniz. Buna tıklayıp indirme işlemini yapacağız. Bakın Windows kullanıyorum ben. Windows on kullanıyorum. Buradan işletim sistemini seçiyoruz ve Exe Local diyorum. iki buçuk gigabaytlık bir indirme dosyası olması gerekiyormuş. Şimdi indirilenlere bakalım. Bir saniye.
Şimdi burada program klasörünün içerisinde, evet, bakın C U D A'nın on bir nokta yedi versiyonunu indirmişim. Burada da driver'ını indirmişim. İndirdikten sonra kurma işlemini yapıyoruz. Bu bir yandan çalışsın. Biz bir de cuDNN'e bakacağız. cuDNN arşiv diye aratalım. Bunun da eski versiyonlarına, bizim elimizdeki CUDA versiyonuna uygun olan versiyonunu indireceğiz. Şimdi burada da zaten e, bakın bir tane klasöre çıkarmaya çalışacak C U D A'yı. Bu indirsin cuDNN. Bunu da biz on bir versiyonunu indirmiştik hatırlarsanız. Peki bunlardan hangisini yükleyeceğiz? sekiz beş versiyonunun şu on bir x'ini indirebiliriz. Yani bunları da deneyebilirsiniz. Ben sorunsuz kullandığım için söylüyorum. Bakın Local Installer Zip diyor. Mesela bunu indirebiliriz. Bastık. Bunun da boyutu beş yüz on yedi megabaytmış. İçerisinde bazı, e, dosyalar var. Bunları kullanacağız. Bir de bizim ihtiyacımız olan zlib isimli şöyle CUDA yazalım. Buraya giriyoruz. Hangi dosyayı indireceğimizi göstereyim. Burası değil. Bu bana niye acaba doğru sayfayı vermiyor? Ee, zlib download diyelim. Bu site değil. Bu başka bir şey. Zlib Nvidia diyelim. Evet. Şimdi bir yandan da kurulum devam ediyor arka tarafta. Ee, burası da bize vermedi. Neden böyle oldu? Şu olsa gerek. Evet. Aşağı doğru iniyoruz. Bakın ikinci başlık altında bulunan Installing zlib var. Şuna basıp indirme işlemini başlatıyorum. Şurada Download and Extract diyor.
Buna farklı kaydet diyebiliriz. Zaten indirmiş. Masa üstüne indirsin zip dosyasını. Bu güvenli. Virüs programını da kapattım ama tekrar indirelim. Zaten indirilenler içerisinde varmış. En iyisi açalım, şöyle dursun bu pencere. Tamam. cuDNN inmek üzere. Bakın, CUDA'yı indirmek için sistem uygunluğu vesaire kontrol ediyor. Biz burada normal kurulum adımını seçerek ileri ileri kur diyeceğiz. Ben zaten bu işlemi yapmıştım. Ben tekrar kurmayacağım ama sizin bunu kurmanız gerekiyor. Şimdi bu işlemlerin tamamlanmasını bekleyelim. Evet, burada kabul et ve devam seçeneği seçtikten sonra hızlı kurulumu seçebilirsiniz. Ben bunu iptal ettim. E, zaten indirmiştim ben bunu. Şimdi e, diyelim ki bu CUDA'yı kurduk. Sonra cuDNN'i nasıl dosyalarını ekleyeceğiz. Bakın C'ye geldim. Program Files. Burada Nvidia'ya geliyoruz. Nvidia G P U Computing Toolkit diyor. CUDA'ya girdik. on bir nokta yedi. Buraya girdik şimdi. Evet, iş, inme işlemi tamamlanmak üzere. Şimdi bunun içerisindeki dosyaları da buradan alalım. Bunu masa üstüne çıkaralım. cuDNN. Bunu buraya çıkarsın. Ben yapmayacağım. Zaten bu işlemleri yapmıştım ama nasıl olduğunu göstereceğim. Bakın burada da CUDA on bir nokta yedi içerisindeyiz. Program Files'ın içerisinde. Girdik bunun içerisinde, bakın bin var. Burada binin içerisine girdim. Bunların hepsini alıp buraya taşıyorum. Ben zaten daha önceden yaptığım için beni uyardı. Geri geldim. Burada da geri geldim. Pardon. Include'un içerisine girdim. Bu include'un içerisinde buraya taşıyacağım ya da kopyalayacağım. Bunları da yapmıştım. Benzer şekilde lib klasörüne geldim. Burada da lib'in içerisine girdim. Bakın bu şekilde dosya yapısı var. Burada da lib'in içerisine girdikten sonra x altmış dördün içerisine girip buraya atıyoruz. Bu şekilde. Zaten var dedi. Bu işlem de tamam. Şimdi bizim bir tane daha inen bir şeyimiz vardı. Bu da bakın zlib'de hatırlarsanız. Bunun içinde Şunu açalım. C'ye geldim. Buraya bir tane zlib oluşturdum isimli klasör. Buradaki dosyaları getirip buradan buraya atıyorum. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra buraya path yapmamız lazım bilgisayara. Burada bir e, yükleme işlemi yaptığımı belirtmek için. Bilgisayarımdan özelliklere girdim. Gelişmiş sistem ayarları, ortam değişkenleri. Bakın sistem değişkenlerinin olduğu yerde buradaki path'e geldim. Şimdi burada zlib var. Bakın yerini göstermişim. Siz de aynı şekilde yapıyorsunuz. Diyelim ki yeni dediniz. Göz at dediniz. Bu bilgisayar C zlib. Şimdi bu işlemi de yaparken bakın zlib'in altında D L L altmış dört var. Bu klasörü göstermemiz lazım. Bunu deyip tamam dedikten sonra bilgisayarı da yeniden başlatacaksınız ki artık bu path eklenmiş olsun. Yoksa path'i görmez ve çalışmaz. Şimdi bu işlemleri yaptık. Bilgisayarımıza baştan başladı. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi burada bazı kurulumlar yapmamız lazım. Öncelikle ben bir tane Anaconda'ya environment oluşturmak istiyorum. Diyelim ki YOLO yedi G P U olsun adı. Herhangi bir üç sekiz ya da üç dokuz olabilir. Fark etmez. üç nokta sekizi kuralım. Bakın oluşuyor. Bu environment'ı oluşturduktan sonra bunun içine bazı e, driver'lar yükleyeceğiz. Biz bazı kurulumlarımız var. Onlara bakacağız. Birkaç kütüphane var. Bunlardan birisi PyTorch kütüphanesi. Bize zaten link verecek. Bu PyTorch üzerinden gerekli kurulumu yapacağız. Bu e, ortamımız oluşsun. Evet, ortamımız oluştu. Bu şekilde home kısmına gittim. E, bakın şu an YOLO yedi G P U'nun içerisindeyim. Kapatıp açarsak base'e dönecek. Burada bana bir tane PowerShell lazım. Normal buradaki C M D exe'yi de kullanabilirsiniz. Ancak o bana e, bazen yetkilendirme ile ilgili hatalar verebiliyor. O yüzden ben doğrudan bunu kullanıyorum. Yükledik mi? Yükleniyor. Evet. Çalıştırdık.
Şu an bir pek bir paket yüklü değil. C D desktop diyorum. C D YOLO yedi. Burada G P U olan benim bir tane klasörüm var. Bunu kullanacağım. Şurada. Burada, e, özel olarak oluşturulmuş farklı bir, e, Requirements G P U isimli dosya var. Onu da kuracağım. Şimdi öncelikle PyTorch için gerekli olan, e, kütüphaneyi yükleyelim. PyTorch yazdık. Bakın kendi sitesine girdik. Burada aşağı indiğimiz zaman stable versiyonu var. E, eski versiyonlarda olabilir. Şunu indirebiliriz. Windows pip kullanıyoruz biz paket yükleyici olarak. Python'da kodlama işlemi yapacağız. Bilgisayarımızda CUDA yedi var. Bakın bana burada bir link verdi. Geldim ve buraya yapıştırmak istiyorum ama tekrar, evet. Bakın Torch'u yükleyecek. Bu bulunduğumuz, e, environment <clears throat> kurulumuna yükleyecek. Collection diyor. Bağlansın. Bu da yaklaşık iki gigabayt civarında bir boyutu var bu dosyanın. Bu da uzun sürecektir yüklemesi. Takıldık. Burada takıldı. Bunun nedeni muhtemelen ben daha önce yüklemiştim ama şimdi şeyi sildik biz. Environment'ı sildik. Baştan olması lazım. Tamam, bu tamamlayana kadar bekliyorum ben. Burada kaydı durduruyorum. Evet, bakın bunları zaten muhtemelen yüklediğimiz için, e, tekrar kurmadı ama üzerinden bir geçmiş oldu. Bu da, e, güzel, sorun değil. Görmüş olduk bu adıma. Bunu da indirelim. Şimdi geriye sadece şuradaki, e, dosyanın T X T dosyasının içerisindeki kurulumlar kaldı. Bu tamamlanınca onu da yapacağız. Bekleyelim.
Evet, bu kurulum tamamlandı. Tabii ben zaten pip üç üzerine yüklendiği için environment çok da bağlayıcı değil. Şimdi buraya bir de şuradaki e, dosyayı yüklememiz lazım. Şu aynı Colab'de yaptığımız gibi ama burada G P U isimli bir uzantısı var. Pip install eksi r requirements, bu değil. G P U olan. Bu dosyayı yükleyeceğiz. Bu da yüklensin. Burada birkaç klasik bizim karşılaştığımız e, versiyon hataları veriyor. Çok da önemli değil. Şöyle tekrar çalıştırdık. Evet. Şimdi artık G P U'muzu deneyebiliriz. Yani gerçekten G P U ile test ediyor muyuz? Bu kadar işlem yaptık. Sonucu görelim. Şimdi nasıl yapacağız? Biz normalde yap nasıl yapıyorsak, bakın YOLO P T yedi dosyası var. Eğitilmiş model. Zaten YOLO'nun sitesinde vardı bu. Bununla ilgili hemen e, bakalım. YOLO yedi. Bu değil. Girdik. Şurada hazır eğitilmiş modeller var. Şu kullandığımız dosya YOLO yedi nokta P T dosyası. Zaten pek çok şeyi tanıyan bir dosya. Diyorum ki Python detect nokta P Y isimli dosya var. Bu dosyayla ben detection işlemi yapacağım. O da şurada detect nokta P Y. Burada alacağı parametreler weights dosyam YOLO yedi nokta P T. Şimdi burada daha önceden yaptığım e, şeyleri de sileyim. Bakın bu inference içerisinde kendi gelen resimleri var. Bu runs'ta da detect işlemleri var. Bunların hepsini temizliyorum. Sıfırdan bu, bu işlemi görmüş olalım. YOLO yedi nokta P T'yi e, buraya gösterdik. Kaynak dosyam nerede? Source in, inference içerisinde bulunan, hemen bakalım inference'ın içerisine, image içerisinde bulunan herhangi bir resim olabilir. Mesela bus nokta J P G, bus nokta J P G. Burada gerçekten G P U'yu kullanıyor mu? Bunun testini yapmış olacağız. Buradaki çıktılardan bunu göreceğiz. Bakın Torch cuDNN diyor. Ee, CUDA. Bakın burada zaten belirtiyor. Şimdi burada bir hata aldık. Aslında hata değil de e, grafik işlemcinin çok eski bir versiyon olduğunu söyledi. Dolayısıyla bakın şurada e, hata verdiğini söyledi. Ben bir güncelleme yaptım. Ekran kartın driver'ını tekrar yükledim. Bir de bu şekilde bir çalıştıralım. Bakalım hata verecek mi? Aslında buradaki parametrelerin hepsi doğru. Bakın CUDA'yı çalıştırmaya çalışıyor. Tekrar bakalım. Bakın bu da versiyonun eski olduğunu söylüyor. Ama ben bu işlemi, bu güncelleme işlemi yaparken diğer bilgisayarımda çalıştırdım ve onun çıktısını gösterebilirim. Yani nasıl olması gerektiği ile ilgili. Hemen onu atalım. Burada tabi modeli e, işliyor. Muhtemelen yalnız şeyle e, grafik kartıyla yapmıyor bu işlemi. Hemen şöyle bir ekran resmi alalım. Bakın. Şimdi şurada kodumuzu çalıştırmışız. Aynı şekilde. Bakın burada bana ekran kartımı geri döndürmüş. Diyor ki senin Nvidia şu ekran kartın var diyor. Ve dört gigabayt üzerinde belleğe var diyor. YOLO algoritması CUDA sıfırla bunu çalıştırmıştı. Şimdi biz de buna karşılık gelen kısım burada nerede? Ee, şurada. Bakın ama şu son kısımda C P U ile yaptığını söylüyor. Muhtemelen bu grafik kartı artık CUDA ile çalışmıyor. Belki eski versiyonları daha iyi çalışıyordur. Sonrasında bu modeli tra- track ediyor ve tanımlama işlemi yapmış ve X P'nin içerisine atmış. Aradaki tek fark bu eski bir ekran kartı olduğu için görüntü işlemede bize sıkıntı çıkarmış. Şimdi e, tahmin ettiği, yani tahmin yapılan şurada runs'ın içerisine girdik, detect'in içerisine, X P'nin içerisine girdik. Bakın buraya kadar bütün işlemler doğru. En son aşamada bize bir C P U ile ilgili hata verdi. Ekran kartının eski olmasından kaynaklı ama e, C P U ile G P U ile yapamadığı şeyi C P U ile biraz daha uzun süre sürse yapmış oldu. Tabii biz burada sadece detection işlemiyle test etmiş olduk. Yani e, şu anda bizim yaptığımız bu işlem e, bir modeli eğitme işlemi değil de mevcut eğitilmiş bir modeli e, kullanmak için bilgisayarımızdaki ge- gerekli ara- ayarların nasıl yapılacağı üzerineydi. Zaten bütün işlemler birebir doğru gitmiş ancak burada ekran kartına bağlanamamış. Siz de eğer bu şekilde denerseniz ki daha yeni bir ekran kartı en azından olması gerekiyor.
Burada e, şu alana dikkat ederek sorunun çözümünü, e, daha doğrusu sizde sorun oluyor mu bunun kontrolünü sağlarsınız. Diğer yükleme adımları ile ilgili ben bir sıkıntı ya da eksik olduğunu sanmıyorum. Uygulamamız bu şekilde grafik işlemciyle e, burada biz bir modelin testini yapmış olduk.